Türkiye'nin Depremi kanalına hoş geldiniz. Türkiye hala aktif ve tehlikeli fay hatları üzerinde yer aldığından sıklıkla depremler yaşanmaktadır. Yer kabuğunun sıkışması ve çarpışması sonucu meydana gelen depremler farklı tiplerde görülmektedir. Ülkemizde en yaygın olarak görülen ise en tehlikeli deprem türü olan tektonik depremlerdir. Tektonik depremler bütün deprem türlerinin %90'ını oluşturmaktadır. Kıtasal hareketliliğin fazla olduğu Anadolu'da levhalardaki hareketler nedeniyle çok fazla deprem yaşanmaktadır. Türkiye'de Kuzey Anadolu Fay Hattı, Doğu Anadolu Fay Hattı ve Batı Anadolu Fay Hattı olmak üzere 3 büyük fay hattı bulunmaktadır. Bu fay hatlarına bağlı çok sayıda küçük fay hatları da bulunduğundan Anadolu'nun birçok yerinde depremler yaşanmaktadır. En tehlikeli fay hattı olarak Kuzey Anadolu Fay Hattı bilinmesine rağmen en aktif fay hattı Batı Anadolu Fay Hattı'dır. Batı Anadolu Fay Hattı, batıdan doğuya doğru ilerleyen, kuzeyden güneye doğru sıralanan fay hattıdır. Batı Anadolu Fay Hattı'na bağlı olan 9 fay hattı bulunmaktadır. Kuzey Anadolu Fayı, Saros Körfezi'nden başlayan ve Erzincan'a kadar uzanan 1500 kilometre uzunluğunda aktif bir fay hattıdır. Anadolu'da yaşanan en büyük depremlerin bu fay hattı üzerinde olması sebebiyle en tehlikeli fay olarak bilinmektedir. Doğu Anadolu Fay Hattı, Hatay'dan başlayan ve Bingöl'e kadar uzanan fay hattı, Karlıova'da Kuzey Anadolu Fay Hattı ile buluşur. Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ üzerinden geçen fay hattı Bingöl'e kadar uzanmaktadır. Türkiye bir depremler ülkesidir. Ülkemizin en güvenli yerlerinde bile deprem riski her zaman için vardır. Dünyanın en kapsamlı deprem araştırmaları ve haritalarını incelediğimizde ülkemizin depremler ülkesi olduğu bariz bir şekilde gözükmektedir. Bu nedenle depreme karşı hem yaşam alanlarımız hem de bizler her an hazır olmalıyız.